Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister tavada isterseniz fırında pişirebileceğiniz kat kat nefis bir katmer tarifiyle geldim. İster kahvaltı yapın, isterseniz çay saatlerinizde yapın, isterseniz fazla fazla yapıp derin dondurucuya atın. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu nefis katmerleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip katmerin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şöyle biraz elimle karıştırdıktan sonra azar azar suyu ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hem un için hem de suyu ölçmek için kullandığım su bardağı ölçüsü klasik iki yüz milimlik su bardağı. Hamur için dediğim gibi ben klasik su bardağı ile iki buçuk su bardağı su kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen suyu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şöyle güzel kıvamlı bir hamur yoğurduktan sonra üzerini kapatıp havalar çok sıcak olduğu için yirmi dakika dinlendiriyorum. Dediğim gibi havalar çok sıcak olduğu için daha fazla dinlendirirseniz hamurunuz kendini salabilir. Evet, yaklaşık yirmi dakika dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde biraz toparladıktan sonra unladım, masanın üzerine alıyorum. Hamurun üzerine çok az un serpiyorum ve önce dört parçaya bölüyorum ve böldüğüm parçaları avucumda yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Hamurun kıvamı dediğim gibi yumuşak olduğu için bezelere bölerken elinize yapışabilir. Çok az elinizi una batırıp bezenizi tamamlayabilirsiniz. Hazırladığım bezeleri unladığım bir tepsinin içerisine alıyorum ve daha rahat açılması için on dakika dinlendiriyorum. Dinlendirirken bezelerin üzerini mutlaka kapatalım ki aksi takdirde kabuklanmalar olabilir. on dakika dinlendirdiğim bezelerin bir tanesini alıyorum ve un ve oklava yardımı ile açıyorum.
Ben hamuru açarken oklava kullandım. Her zaman söylediğim gibi benim elim oklavaya daha yatkın olduğu için videolarımda, tariflerimde genelde oklava kullanıyorum. Sizler isterseniz merdane ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Sadece hamurumuzun ince açılması önemli. Hangi ürünle açtığınız önemli değil. Hazırladığımız hamurun kıvamı inanın o kadar güzel ki hiç yormadan kolaylıkla açılıyor. Bu katmerin bir özelliği de katladığımız için açtığımız hamurun çok yuvarlak ya da çok düzgün bir şekilde açılmasına gerek yok. Dediğim gibi sadece dikkat etmeniz gereken nokta ince açılması. Açtığım hamuru istediğim büyüklüğe geldikten sonra eritip soğuttuğum iki yüz gram tereyağını önce bir kaşıkla döküyorum ve daha sonra fırça ile hamurun her tarafını yağlıyorum. Yağladığım hamuru videoda izlediğiniz gibi kare olana kadar katlıyorum ve katladığım kısımlarını mutlaka güzel bir şekilde yağlıyorum. Yağlama işlemi gerçekten katmerimizin kat kat olması için çok önemli. Kare yaptığım hamurun uç kısımlarından tutup birleştirerek tekrar bir beze yapıyorum. Birinci bezeyi bu şekilde hazırladıktan sonra bir tepsinin içerisine alıyorum ve üzeri kabuklanmaması için bir poşet örtüyorum ve kalan diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Siz ikinci bezenin açılışını izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Sizlerden bana çok sayıda mesaj geliyor. Fatoş Hanım, abonelik ücretli mi? Abonelik tamamen ücretsiz. Değerli takipçilerim, eğer isterseniz bu katmeri bu şekilde beze yaptıktan sonra üzeri kapalı bir şekilde dondurucuya kaldırabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartıp şöyle elinizde hafiften büyütüp isterseniz fırında, isterseniz de tavada kolaylıkla pişirebilirsiniz.
Ben bugün katmeri tereyağlı yaptım. Sizler isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Eğer katı yağ tüketemeyen takipçilerim varsa bu katmeri sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Gerçekten sıvı yağ ile de çok lezzetli oluyor. Ben de bu arada dört bezeyi hazırladıktan sonra kalan tereyağını üzerine döktüm ve elimle her tarafına gelecek şekilde sürüyorum ve üzerini kapatıp yaklaşık beş dakika dinlendiriyorum. Bezeleri bu şekilde hazırladıktan sonra dolapta değil masanın üzerinde dinlendiriyorum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, beş dakika dinlendirdikten sonra elimle şöyle bastırarak yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. İnanın hamur elinizi dokundurur dokundurmaz kendiliğinden büyüyor. Yaklaşık servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine aldım. Ve elimle şöyle biraz bastırdıktan sonra daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, ikinci bezeyi de açıp tavada pişiriyorum. Dediğim gibi ben bugün aynı katmeri hem fırında hem de tavada nasıl pişirebileceğinizi göstermek istiyorum. Katmeri pişireceğim tava ısındıktan sonra katmeri seriyorum ve elimle şöyle biraz kenarlarını bastırıp düzelttikten sonra bir fırça yardımıyla hafiften yağlıyorum ve ters düz ederek kızarana kadar pişiriyorum. Katmerleri pişirirken ocağın altının ne çok yüksek ne de çok kısık olması gerekiyor. Eğer ki katmeri yüksek ateşte pişirirsek katmerimizin dışı yanar ve içi çiğ kalabilir. Eğer ki kısık ateşte de pişirirsek kesinlikle kabarmaz ve tavanın içerisinde donup kalır. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Tavada pişirdiğim katmer de sizin de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti ve artık tavadan alıp servis tabağının içerisine alıyorum. Bunlar da fırında pişirdiğim katmerler. Fırından çıktıktan sonra bir fırça yardımıyla hafiften tereyağı sürüyorum. Fırında pişirdiğim katmerler sizin de gördüğünüz gibi çok lezzetli gözüküyor ve çok güzel bir şekilde kızarıp kabardılar. Fırında pişirdiğim katmerlerin üzerine sizlere de fikir olması adına bu şekilde pudra şekeri serpiyorum. Benim çocuklarım gerçekten böyle çok seviyor. Sadece fırında pişen katmerlerin üzerine pudra şekeri değil, tavada pişen katmerlerin üzerine de pudra şekeri serpip afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten öyle de çok lezzetli oluyor.
Sizlere öncelikle tavada pişen katmerlerin nasıl kat kat olduğunu yakından da göstermek istiyorum. Katları tek tek sayılan ve mis gibi tereyağı kokan katmerlerimiz bu şekilde. Fırında pişen katmer de inanın çok güzel oldu. Hem kat kat hem de pul pul dökülüyor. Dediğim gibi tercih sizin. İsterseniz tavada pişirin, isterseniz fırında pişin. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.